Merhabalar. Bugün size Nartex yayınlarından çıkardığımız Metaword serisini tanıtacağım. E, Metaword Türkçe Baş Ucu Kitabı olarak çıkardık. Bir öğretmenin e, derste ihtiyaç duyabileceği her şey kitapta olsun e, mantığıyla yola çıktık. Bölümlerimizde mesela paragrafta ilk paragrafı açtım. Paragrafta anlam bir şemamız var. E, o ünite boyunca neler işleneceğine dair bir şema. İşte ilki mesela paragrafın anlatım özellikleri, paragrafın anlam özellikleri. Ee, önce bir konu anlatımı verdik. Yani doyurucu bir konu anlatımı olur paragraf için. Daha sonra etkinlikler şeklinde e, kitabımız ilerliyor. E, etkinlikleri de biraz e, bol tuttuk. Yani konu bittiğinde de testini de çözsün öğrencimiz diye düşündük. Şöyle de olabilir. İşte e, etkinlikler okulda işlenebilir. E, testler ödev verilebilir. E, bu şekilde paragraf e, bölümü bu şekilde. En son genel konu tekrarıyla paragraf bölümümüz bitiyor. İşte e, hemen hemen her bölüm aynı şekilde önceden bir konu anlatımı, sonra etkinlikler, e, görsel okuma yorumlama da aynı, infografikler, e, işte çeşitli sorular ve testlerimizle devam ediyor. Bu şekilde. E, sadece sekizler için değil, yani sekizler için vardı zaten. yediler için, altılar için ve beşler için de çıkardık. Aynı kitaptan, aynı seriden. yediler için ve sekizler için çıkardıklarımızda konu anlatımları daha doyurucu oldu. beş ve altı çocukların yaşları gereği birazcık daha etkinlik ağırlıklı yola çıktık. Konu anlatımlarını, yani yine konu anlatımı var ama daha sınırlı tuttuk. Daha çok etkinlik yapabilmeleri amacıyla e, kitabımızı hazırladık.